Melamilikte esas budur. Tarikatçılar ise sevapları öne koyuyorlar, günahları ise arkaya koyuyorlar. Onların en büyük hatası da bu. Onun içinde ebrarlar ile mukarrebunlar bir değildir. Burayı iyi anlayın. Mesela Kabe'ye gidiyorlar, gidin tabii. Herkes gidebilir Kabe'ye, ama oraya gidince hele ki bu iş sırf gösteriş için yapılırsa ne olacak? Hazreti Peygamber de Kabe'ye defalarca gitti ve o Hacerül Esved taşına bir defa baktı. Ömer de bir defa baktı. Öbürleri de bir defa baktılar. Baksınlar o taşa. Sadece bakar ama onda bir şey göremezsiniz. Çünkü o taş sadece bir rumuzattır. Biz o taşı gönül olarak görüyoruz. Gönül Hacerül Esved taşıdır. Bütün ayetlerin küllide gönülde mevcuttur. O halde asıl o gönüle bakmak lazım gelir. Peki kimin gönlüdür o taş? Kabe Hazreti İbrahim'in aleyhisselamın yapmış olduğu bina olarak bilinir. Ama aslında Kabe'yi Allah yaptı. Bizatihi iki kudret eliyle yaptı. Bütün ayetlerin hepsinde oraya nakşetti. Kime nakşetti? Kabe'ye. Yani Resulullah'a nakşetti. Demek ki asıl Kabe insanı kamildir ki o insanı kamil aynı zamanda canlı Kur'an'dır. Yani Kur'an'ın eşitidir. Bunu böyle bilmek lazım gelir. Böyle anlamak lazım. O halde Kabe'deki Hacerül Esved taşının manası da insanı kamilin gönlü olmuş oluyor. İşte biz o gönle bakacağız. Zira o gönle bir defa bakabilmek için de bin defa Kabe'ye gidip oradaki taşa bakmaktan daha önemlidir. Çünkü o gönle bir kere görene hakikatin ne olduğunu ve ne olmadığının perdesi açılır. Açılmış olan perde ise ve perdede de kimin oynattığını görürsün. Öyle değil mi ya? Ya kara göz olursun perdesi ya da <laughs> kara göz perdesinde ipler gölgeler oynar. Gölge oyunları bunlar tabii ki. Gölge oyunları başka bir şey değil. Dolayısıyla da sen aslında bir hayalsin. Ama gerçeğin de var. Gerçeğin olmasa zaten senin hayalin de beş para etmez. Gerçek var ki diğerini hayal ediyoruz. Gerçek olmadan da hayal edemeyiz zaten. Demek ki Cenab-ı Allah'ın güzelliklerinin hepsi insanda mevcut. Bütün kainat ve Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin tüm esmaları, külliyesi de insandadır. İnsandır. İnsan doksan dokuz esma ve altı bin altı yüz altmış altı ayettir. dört tane altı var. dört tane altı var. Burada ve dört tane altı yirmi dört eder. dört de zahir ve batını, ondan da sonra da diğer huyları tam yirmi sekiz eder. İşte size yirmi sekiz harf, yirmi sekiz mertebe ve yirmi sekiz peygamber. Evet, kısaca hepsi insanda, insanı kamildedir. Onun için de Peygamber Efendimiz bir tane o meydana çıkınca her şey kapandı gitti. Abdullah ve Emine'yi Allah kendi katında yükseltti.
Peygamberimizin yedi tane önemli ismi vardır. Nebi ismi, Peygamber ismi, Resul ismi, Emin ismi, Mahmud ismi, Muhammed ismi. Bir ismi daha var ki o da Habibullah'tır. Yani Allah'ın sevgilisi Abdullah, Habibullah birbirlerine benziyor mu? Benziyor. Absudullah, Hakk'ın suyu. Ne suyu? Yani Kevser suyu. Kevser'in gözesi Abdullah. Orada Kevser'in suyunu akıtan da yerden bitiren de Cenab-ı Abdullah'tır. Bir tanesi Kevser suyunu akıtıyor ve dağıtıyor. Bir tanesi de alıp veriyor. Alıp veriyor. Sizleri Abdullah'ı ve Amina'yı, Hatun'u yaşıyorsanız işte o zaman o Kevser suyundan istifade etmiş ve o Kevser suyunu bir çıkartmış, diğeri de çıkarttığı şeyden de dağıtmış, onlara vermiş olacaktır. O Kevser suyunun bir diğer ismi de Tahura şarabıdır. Demek ki kadın Amina Hatun'un meşrebinde olacak, erkek de Abdullah'ın meşrebinde olacak. Dolayısıyla bunların ikisi de zikir salikleri olup Hazreti Allahu Teala Hazretlerine en çok yakın olanlar olacaklardır. Ben bir evlat doğuracağım, vahiy geliyor. Vahiy oradan başlıyor ve geliyor. Peygamber Efendimiz'e dayanıyor. Peygamber Efendimiz de tam kırk yaşında kemala erdikten sonra, aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz. Vahiy gelmeye başlıyor. kırk yaşına gelmeden vahiy gelmez, peygamberlik gelmez. Peygamberimizin annesi babası da görmedi. Görseydi ne olacaktı acaba? Onun için de o yetimdi, annesiz ve babasızdı. Kul huvallahu ehad. Tamamen Peygamber Efendimiz tahsis edilmiş. Allahu Samed, Cenab-ı Allah o Samet olan peygambere bak buyuruyor. O Samet'tir. Ayrıca lem yelid ve lem yuled. Ondan alırız, oraya veririz. Burada Cenab-ı Allah'ın ona kudret eliyle vermiş olmasıdır. Dolayısıyla ilim ve irfaniyet oradan başladı. O ilim ve irfaniyet de oradan bize geliyor. Bizden de size geliyor. Siz de bekletiyor. Ne zamana kadar? Siz idrak edinceye kadar, yani onun bilincine varıncaya kadar o ne zamanki kıvamını buldu, sizler de Abdullah'a ya da Amina'ya, işte bunun içinde bu ayetlerin Allah'ın indinde ayrı ayrı durumları vardır. Ve ortak. Evvela başta Allah, sonra insan. Allah olmadan insan olur mu? Onun için de benim güç ve kudretimle siz ayakta duruyorsunuz diyor. O halde onu ayakta tutan kim oluyor? Biz oluyoruz. O halde biz kimiz? Biz bir aletiz. Abdullah. Allah'ın kaynak suyu, özel suyu, kutsal suyu. Cenab-ı Peygamber Efendimiz o kutsal sudan meydana gelmiş oldu. O bizim gibi sudan, etten, kemikten, ilikten meydana gelmedi. O latif bir varlıktır. Allah onu letaifi ile vücuduna getirmiş oldu.
Onun için de ona sevgilim dedi. Size diyebiliyor mu? Hayır. O halde Abdullah'tan Amina'ya olan bütün peygamberlerin evveli olan ona bakın ki o ne kadar mükemmel, Allah'ın sevgilisi olmuş, sen olmasaydın ben de olmazdım diyerek bir kelam da orada ediyor. Cenab-ı Allah ona hanımlarda tecelli eyleyen Amine Hatun rahmaniyetiyle özel efalin sahibinin karşıtıdır. Ervah aleminin bizatihi kendisidir. Rahim fiilleri onun karşıtıdır, aynadır. Abdullah ise Amine oradan geliyor. Aleykümselam Mustafa kardeşim, hoş geldin. Niçin Adem Aleyhisselam ve Havva Aleyhisselam ayırdı bir bir yerde? Öteki bir yerde kimden doğduk? Abdullah'tan doğduk. Amine'ye geldik. Emine, Amina kim olduğu oluyor burada Allah'ın sıfatları. Abdullah Allah'ın zatıdır. Daha yukarı çıkamayız, günah olur. Yoksa Mansur gibi, Nesibi gibi olmayalım. Aleykümselam. Biz bu anki Adem'i konuşuyoruz. Öbür Adem'e esmalar vermişiz ama onları ne yapıyoruz orada? Onları sadece ve sadece hikaye ediyoruz. Bugünün Adem'ini buldun mu? O zaman Kevser'de şarap odur. Seni yenileyecek olana iyi bak. Ona son derece eğilim göster. Kendi canından çok onu seveceksin. Sevgili Abdullah Aleyhisselam, sevgili Amine anam, Kevser ırmağının gözleri, Hacer validemiz çocuk su istedi. Su aramaya çıktı, ayağını vurdu ve su çıktı. İşte bu da Kevser'dir. Abdullah Aleyhisselam ve Amine Aleyhisselam bu mübarek iki isim Cenab-ı Allah'ın Celal isimleri ve suyun babası Abdullah oğlu Muhammed Mustafa, toprağın babası ise Ali'dir. Eğer Muhammed olmasaydı aleyhissalatü vesselam bu kainat olmazdı, bu yıldızlar olmazdı, bu bitkiler olmayacaktı. İşte onunla yeryüzü gökyüzü mükemmel tevhid oldu. Dünyanın neresine bakarsan bak tevhiddir. Bu tevhidi Allah Peygamber Efendimiz'e nasip etti. Tevhidin babası aslında İbrahim Aleyhisselam, o da onun soyundan Hazreti Peygamber'e bir özellik verildi. Siz bu özelliği nasıl anlayacaksınız? Mürşid-i Kamil'i tam manasıyla gönül verdikten sonra onun aşk ve gözdesine düşeceksiniz. Onun bir aşk gözesi var ki deniz gibi, gözesi gibi. Bu aşk gözesine düştüğünüz zaman onun ne olduğunu anlarsınız, bilirsiniz, yaşarsınız. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam kainatın tek biricik ferdiyetidir. Allahu Teala Hazretleri o kainatın ferdiyeti olan Muhammed Mustafa esmasından tecelli etmiştir. Ona Ahmet dedi. Ahmet'teki mimi kaldır ve orada Rabbi Teala Hazretlerinin kendisi zuhur ediyor. Ve işte diyor ki kainatın zübbesi burada diyor. Yani zübdesi.
Böylece kainatın zübdesi olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ahmet'in dışına çıkıyor. Bu alemde sizler de onu göreceksiniz. Bu devrin mürşidi kamilinde onu göreceksiniz. Onda tevhid-i efal ve sıfat ve zatta göreceksiniz. Yani Allah'ın nuru, Allah'ın ruha orada tecelli ediyor ki o da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Bu ilimleri tahsil etmek için de mürşidi kamilin göğüs mazharına düşmek lazım gelir. Açarsın orada bir defa bakarsın acaba ne var veya ne yok. Hacerül Esved taşıdır orası. Peygamber oraya bir defa baktı, onun için de kendinizi iyi tanıyıp iyi göreceksiniz. Ve Cenab-ı Allah'ı tanıyıp bilmiş olacaksınız. Evvela kendinizin kim olduğunu bileceksiniz. Ne için bu aleme geldiğinizi kendinizi seyretmek için ve kendinizi seyretmek için bir insanı kamil bulup onun aynasından da kendinizi seyredeceksiniz. Bilhare sizin aynanızdan gerçek olarak seyrederek olan da odur. Evvela siz o aynaya olacaksınız, bilhare de o size ayna olmuş olacak. Aleykümselam. Kalp temizliği, kalp tavsiyesi yapıldıktan sonra Allah oraya nazar eder. Bakar ki kalp tertemiz. O da bol bol zikir ve ilim ile mümkündür. Ey Habibim çok zikret ve onlara, inananlara söyle. Allah'ın Resulü'nün namazını takip edenlere, o ulvi olanlara söyle, çok zikretsinler. Burada kalp temizliği çok önemli. Cenab-ı Allah o kalbe nazar eder ve o kalbin sahibi olan Cenab-ı Allah senin mazharından kendisini görmüş olur. Yani Allah'ın senin mazharından kendini görmüş olması ne demek? Cenab-ı Allah yaratıyor ve o yaratmış olduğundan da seyre başlıyor. Hangi insan bu insan? Başta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, evvel emirde Hazreti İbrahim Aleyhisselam dendi. Hazreti İbrahim küçükken mağarada dışarıya baktı, ay var. Olsa olsa benim Rabbim budur dedi. Ay da, yıldız da, güneş de doğunca, yok olduğunda bunlar kayan şeyler, bunlar benim Rabbim olamaz dedi. Sonra güneş gördü ama onun da kaygan olduğunu görünce bu da Rabbim olamaz dedi. Annesine soruyor. Annesi karıştırma diyor. O da peki ben kimden öğreneceğim Rabbimi o zaman diyor. Bekle diyor annesi. Firavun'a soralım. Anne ve Firavun ne sen ne de baban benim Rabbim olamaz diyor. Benim Rabbimi kimseye benzeyemez diyor. Benim Rabbim kul huvallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad olandır dedi. Öyle deyince annesi şaşırdı, kaldı. Oğlum bir daha söyle dedi ve dinledi. Ama sakın bunu Firavun'un yanında söyleme dedi. Annesi de gözü açık olanlardandı. Abdullah ve Amina'dan başlayarak buralara kadar geldik. Birisi sıfatıyun, birisi zatıyundur.
Bu makamlar hakkıyla yaşadığımız zaman üst makamlara çıkmaya gerek bile yoktur. Tevhid-i efal ve sıfat ve zat en güzel mertebelerdir. O zaman geceniz kadir, gündüzünüz de bayram olacaktır. Rabbim bu sırrı yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin inşallahurrahman. Amin diyelim. Yani yirmi sekiz peygamberin kısacası hepsi insanı kamilde mevcuttur. Efal alemi ve ervahın karşıtıdır. Güç ve kuvvet sahibi kendini benim diye oradan da ilan ediyor. Ve bir de insanın yapısında ayetler var. Bu ayetler de göz ayeti, kulak ayeti, hayat, ilim, irade ayetleridir. İşte insanlardaki bu ayetler Allah'ın ayetleridir. Ve onların da küllü Kabe, küllü insandır. Hazretleri ne buyuruyor? Zulmeti hicrində bidar olmuşam ya Rab medet. İntizar-ı subhi didar olmuşum ya Rab medet. Gülşeni vasilin nesimin inguru bad-ı seba. Endelik bağı gülizar olmuşum ya Rab medet. Kalmışım zindanı cisim içre bugün tenhayı garip. Bu kesafeti ruzu şebi zar olmuşam ya Rab medet. Şolu şarabı kim anasındanı bana urzu elest. Ol zamanda mesti huşar olmuşam ya Rab medet.